Bu sefer de öğretmenden kaçış oyunu oynayalım.
Ben kaçış oynuyoruz.
Daha fazla tuzaktan kaçarken daha sert bulunun.
Kolay. Zor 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 zor. Zor.
Zoru seçtik. Zor bizim göbek adımız değil mi Nisa'cığım?
Evet. <laughs>
Hadi bakalım. Şimdi torna morna tesviye mesviye diyor.
Ee, ne yapacağız?
E, yalnız ben bir şey söyleyeceğim sana.
Dur şurada bir kapanma bir şey var.
Bu diğer modda oynanmıyor mu ya? Sadece bu içeriden mi oynanıyor böyle?
Ee, vallahi bilmiyorum.
Tornavida bul mu?
Onu tıklama.
Eyvah, zile bastım. Niye söylemedim başta?
Ben dedim sana tıklama diye. O bir tuzak.
Ha, yatıyor Allah'tan. İyi.
Aa, dur onun göbeğine basalım.
Dur bunu bunu biraz itekleyelim bir saniye.
Olur mu? İlk girmeden önce tornavida.
Hmm. Vay, vidaları tek tek sökeceğiz mi? Bu ne kız böyle?
Evet. Buradaki videoları çıkartacağız. Sonra da aa aşağı düştü.
Allah! Allah! Allah!
Yok.
Öğretmenden tırsıyorum.
Yok.
Aha!
Arkadaşlar şimdi
Yatıyor mu lo? <laughs> Hala yatıyorken, fırsatımız varken tüyelim, tüyelim. Hadi bakayım.
arkadaşlar burası Beri, yani hapishanede Beri kaçış oyuna benziyor değil mi?
O hayır.
Çok benziyor arkadaşlar.
Yok, Beri gibi değil. Çünkü şeyleri farklı bak. Beri'de böyle şey yoktu.
Ama Beri de aynı detaylara benzeyen şeyler.
Aa, buradan bir dakika. Ee, Nisa biz yanlış geldiğimizi söylemiş miydim sana?
Aşağıda bir şey var. Bu doğru, düz ama doğru.
<laughs> Buradan.
Ne?
Vallahi ben de öyle gördüm. Hayır.
Bak burası yanlışmış demek ki.
Hayır. Aa, bana varmış kız.
Aa!
Ulan ya.
Aa! Bizim de geldi.
Ben ben kolay kolay bu modda oynamıyorum ya. Hani şey modunda oynuyoruz ya genelde.
Evet.
Dışarıdan gösteren modda.
Aynen.
O yüzden çakmadım başta. Geri geldiğimiz yere geri gideceğiz o zaman.
Evet. Olur.
Vanayı açtık çünkü şey yaptık çünkü kapattık.
Evet.
Hani buhar üflüyordu ya, bak kapanmış Nisa'cığım. Hadi bakalım, bize geçmiş olsun.
Aslında orası yanlış, burası doğru. Bak var, doğru.
Hoppa. Aa, bunlarla ne yapacağız?
<laughs> E işte al onu yanına al. Futbol sahasına ama bir yere gidiyorduk en son.
Atıyoruz mu kız?
Baba atma, atma.
Ama oraya at diyor. Bak ok işareti var Nisa'cığım.
Baba ben sana öğreteyim önce bir. İnsan lafını dinle Allah'ım aşkına.
Al işte al, lafını dinle. Al, ne oldu? Bak ya, fırlattım gitti.
Aşkına. Ama bildiğime kadar o toplar işe yarıyor.
Hemen karşıya geçelim. Ne yaptı şimdi? Bu ne yaptı? Neye bastık biz anlamadım ki.
Ee, harbiden bilmiyorum. Aa, zıp zıp yapacağız, zıp zıp yapacağız, zıp zıp yapacağız.
Kız bunlar yakmasın bizi.
Aa, pantolonumuz yırtık.
Hayır.
Pantolonumuz yırtık pırtık, yırtık pırtık. <laughs> Efendim, havada uça uça.
Aa Nisa böyle gidiyoruz bak. Orayı kes vay be. Çok iyi.
<laughs> Çok güzel.
Ben ilk defa bu modda oynuyorum ha.
Arkadaşlar.
Bak normalde bu modu hiç sevmiyorum ama bundan sonra bu modda oynamakta fayda var.
Vallahi biliyorum. Biliyorum. Evet.
E nasıl çalıştıracağız Nisa?
Çok eğlenceli oluyor. Aa, ee, aa burada.
Var mı bir fikrin?
Buradan butona basacağız. Baba orada değil, Allah aşkına kör müsün?
Tamam da gördün mü bunlara nasıl basacağız bu butona?
Basacağım işte, tıkla. Bak. Olacak bak.
Hmm, asansörü aktif ediyormuşuz.
Bak. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ah güzel güzel.
<laughs>
Böyle parlak fikirlerle işte bana vidalara vurmuyoruz.
Doğru diyorsun.
Hmm, burada bir şey var diyor. Ena.
Ay. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ena. Ena. E nasıl?
Au.
Ha. Oh be.
<laughs>
<laughs> Ana.
Au.
Buradan nereden gidiyoruz Nisa?
Vallahi bilmiyorum.
Neyse ben vallahi random gidiyorum. Evet, çok hızlı.
Ha, buradan kantine geldik. Şimdi buradan hızlanma alacağız, gideceğiz.
Hmm.
Evet.
<laughs> Ha, şuradan al desene Nisa. Oh. Nyam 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 nyam.
Bakmadan şuraya test yapıyorum. <laughs> Bakmadan yapabiliyor muyum ona bakıyorum. Bir an Squid Game bebeğime döndüm. Okuma ona döndüm şöyle, evet yapıyorum.
Hmm.
<laughs> Kendimi daldırmışım Squid Game'e. Ah ah be. Aga be. Bu. Bu. <laughs> Bura. Ana, ana, Allah on, ana salonlar.
Ana salon. Eyvah burada. Ana yarışacağız mı?
Yarış yapıyor. Evet.
Bunda da bak varsa var ya ayvayı yedik biliyor musun?
Hayır, evet. Ben döndüm.
Tamam.
<laughs>
Abi bu ne ya? Adam yine bizden önce başladı.
Allah kahretsin.
<laughs>
Arkadaşlar bu öğretmen bence çok gaz koyuyorlar ya da az koyuyorlar. E, bence de <laughs> diyorsunuz herhalde. <laughs> Arkadaşlar ben de arkadaşlar ben niye bunu
Abi şunu almazsa be adam, alma be adam, alma be adam. Pas geç, pas geç, boş git.
Hasbinallah. Sonra dönüşüyor.
Baba, sen olsan bunları hiç almaz mısın?
Hı.
Alır.
Bak şimdi Nisa, şu anda öndeyim. Arkamda bıraktım adamı.
Çok şükür.
Ama bizi geçerse artık yuh derim ve a geçti Nisa.
Ben yuh derim, çüş derim, büf derim.
Ha geçti.
<laughs> Şükür.
Ee.
Şükür Allah'ıma şükür.
<laughs> Oh be. Şimdi ne yapacağız?
Şükür.
Çöpleri mi fırlatacağız?
Evet.
Ne yapacağız?
Yok.
Çöpçü mü olacağız?
Baba bir dur Allah aşkına. Roblox yazıyor baba. Bir git Allah aşkına şurada.
Ha?
Tövbe. Tövbe yarabbi. Buradan gidecekse.
Buradan nereye gideceğim? Ben de onu çözmeye çalışıyorum.
Ama geldiğimiz yer burası.
Bir dakika, buradan tırman... Hı?
Biz nereye sıkış, sıkıştık?
Bilmiyorum ki.
Kaldık. Au. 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 Au.
Artık burayı geçebiliyorum. Bak fark ettiysen burada yanmıyor.
Hayır. Evet. Burayı babam sevdi. <laughs> Babam getirebildiği için rahat. Bak şimdi burada altı bu, bu aa. Aa.
Ulan ya, kenardan atlamayacakmışız sadece.
Aa. Aa.
Aa, bilirdim bela alacağını. Hadi şimdi nereden gidiyoruz? Sen bana söyle bakayım.
Babası öldürdü.
Bu ne kız?
Baba babası öldürdü. Bu savaşacağız. Baba öbürünü evet.
Aa, savaşıyoruz mu?
Ama bu kitap defter açıyor. Neden? Like atmamız gerekmiyor.
Aa, bu da bana vuruyor. Çok vuruyor hem de.
Evet. Çok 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 çok.
Kızım çok kötü vuruyor. Bu ne?
Ay canımız gidiyor. Canımız şurada gözüküyor.
Aa, bak. Acayip çok vuruyor Nisa.
O, onun canı bitmez, bizim canımız bitiyor.
Canım kalmadı benim. Benim canım kalmadı kız, bu ne?
Arkadaş, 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 arkadaş.
Koş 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 koş. Ah işte böyle be ya.
Bir daha şükür şükür. Ama canımız çok az kaldı.
Şuraya mı koşuyoruz?
Evet. Otobüse bin, otobüse bin.
Allah, nerede bu? Nerede bu?
Nereye tıklıyoruz? Aa, kapısını açtık.
Hmm. Tamam işte bitti kızım.
Bitmedi, bitmedi. Sana bir şey göstereceğim. Dur, daha bitmedi. Ah.
Aa, niye gitmiyor?
Dışarı, dışarı tıkla.
Hani niye? Ne oldu? Ne oldu Nisa?
Buna otur, buna otur. Ha bak, gidiyor şimdi. Yavaş yavaş gidiyor.
Hmm. Keşke dışarıdan görünüme geçebilseydik ya. Niye geçmiyor ki?
Evet ya. Harbiden ama biz tuşu görmediğimiz için yani gidiyoruz ama mıy mıy gidiyoruz. Mıy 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 götürüyorsunuz abi ya.
Hı. Evet. Okul servisimiz çok yavaş. Gayet de yavaş yani.
Evet.
Bundan şikayetçiyiz arkadaş.
Evet.
Şikayet edeceğiz.
Evet, şikayet.
<laughs>
Şikayet gerek. <laughs>
Ya ben inip koşsam herhalde daha mı hızlı giderdim?
Harbiden. <laughs>
<laughs>
Bu da mıy mıy gidiyor. Mıy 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 yürüyor.
Mıy mıy e, turizme hoş geldiniz diyor.
Bitti. Aa, karakteri alalım öyle bitirelim.
Oo, biz bunu geçirmemiş miydik Nisa? Bitirmiştik değil mi?
Geçtik. Evet.
Evet, hadi bakalım bir sonraki videoda devam edeceğiz.
Bunu alalım mı? Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın. Like like like.